Bu penseyle arkadaşların Allah'ın varlığını ispat edeceklerine dair bir iddialarının, bir tekliflerinin diyeyim olduğunu söylemiştim. Şimdi penseyi sevgili Harun Serkan Aktaş'a veriyorum ve heyecanla izliyoruz. Buyursunlar. Evet Bekir abi. Bu Alman malı olan pensemiz. <laughs> Şimdi Bekir abi aslında bir hikayeyle başlayalım. Evet. Sizin yaşınızı gelin 18 yapalım. Tamam. İyidir. Bir tane küçük kardeşiniz var. Emekleyen bir kardeşiniz. Evet. Ee, babanız dışarı çıkmış işleri var. Ve evde anneniz mutfakta uğraşırken diyor ki Bekir evladım al şu penseyi git banyodaki lavaboyu tamir et Muslu. Siz de o zaman body falan uğraşıyorsunuz vücutta da sağlam. Hı. Aldınız penseyi girdiniz sağa sola olmuyor yapamıyorsunuz. Kanter evet. içinde kaldınız. Evet. Neyse sinirle penseyi yere bırakıp evin içinde otururken böyle bebek emekleyerek içeri giriyor. Beş dakika sonra arkasından giriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki elinde pense ve conta sökülmüş. Şimdi bir soru. Bebek yaptı diye mi bakarsınız? Yoksa kim yaptı diye sağa sola mı bakarsınız? Kim yaptı diye sağa sola bakarım. Çünkü bebek de onu alıp da o dişlerin oraya geçecek bilecek ilim yok. Sağa sola çevirecek irade yok ve kudret de yok. Ne yaptık? O zaman ilim sahibi ve irade sahibi ve kudret sahibi birisi olması lazım diyoruz. Evet. Bu bir yerde kalsın. Çok güzel. Şimdi gelelim aynı şekilde bulutlara. Bulutlardan baktığımız zaman mükemmel şekilde rahmet dediğimiz yağmur taneleri birbirine çarpmadan ve insanların, bitkilerin, hayvanların ve kainatın temizlenmesi için tane tane iniyor. Ve baktığımız zaman mükemmel bir kimyevi olay var orada. Fiziksel bir gelişim ve aynı zamanda matematik kurallarını bilmesi lazım ve aynı zamanda bulutun şefkatli olması lazım. Aynen öyle. Peki havada pamuk gibi asılı duran ilmi, iradesi, şuuru olmayan, şefkati olmayan bulut bunu yapamıyorsa Sa ki yapamaz, ispat etmeye gerek yok. Akıl bunu söyler. Evet. O zaman bulutun arkasında ona o işi yaptıran sonsuz kudret, irade ilim ve şefkat sahibi birisi olmak zorundadır. Dediğimiz zaman kainattaki bütün hadiselere bakalım. Böyle bakılırsa her şey bir sebeptir ve sebeplerin arkasında tesir ettiren bir zat vardır diyoruz. Yani biz elmayı topraktan ağaçtan bilmeyeceğiz. Bir müseffi bir esbab vardır yani. Kemal. Elhamdülillah. Savaş değiliz yani. Yani böyle baktığımız <gülüyor> zaman <gülüyor> <Estağfurullah>. <gülüyor> evet. bakarsak işte Allah diyen karpuz falan diyorlar ya, Allah diyen arı falan. <laughs> evet. Allah diyen pensili diyebiliriz yani. Çünkü her şeyden Allah'ın ispatı yapılabilir abi. Şu an gözyaşlarımı çok zor tutuyor. <laughs> <laughs>